Dünyadaki tüm bitki ve hayvan türlerinin yaklaşık %40'ı dünya kara yüzeyinin yalnızca %6'sını kaplayan göl, nehir, sazlık, bataklık, delta, longoz ve deniz kıyısı gibi sulak alanlarda yaşıyor. Sulak alanlar tatlı su temini, gıda üretimi ve biyolojik çeşitlilikten taşkın kontrolüne, yeraltı suyunun beslenmesine ve iklim değişikliği etkilerinin azaltılmasına kadar insanlığa sayısız hizmetler sunuyor. Bu nedenle de uluslararası sözleşmelerle korunuyor ve her yıl 2 Şubat Dünya Sulak Alan Günü olarak bu konudaki farkındalığını arttırmak için etkinliklerin düzenlendiği bir gün olarak kutlanıyor. Ülkemizde tescilli olarak 122 adet sulak alan mevcut. Bunların 14'ü Ramsar alanı olarak korunuyor. Ayrıca yaklaşık 1.6 milyon hektar genişliğinde 6140 civarında irili ufaklı sulak alanımızda sulak alan yönetim bilgi sistemine kayıtlı. Ancak ülkemizin sulak alanları ve gölleri bildiğiniz gibi büyük tehditler altında. Bu tehditleri iklim değişikliği, kirlilik, yanlış su yönetimi şeklinde sayabiliriz. Son 60 yılda maalesef sulak alanlarımızın yaklaşık yarısı nicelik ve nitelik açısından özelliklerini kaybetmiş durumda. Bu nedenle sulak alanlarımızı yönetmek zorundayız ve bu yönetimi de nehir havzası ölçeğinde gerçekleştirmeliyiz. Çünkü sulak alanların korunması ve yönetimiyle nehir havza yönetimi arasında güçlü bir ilişki var. Ve sulak alanlar nehir havzalarının önemli bileşenlerinden bir tanesi. Bu iki sistem birbirlerine ekolojik, hidrolojik ve yönetsel olarak bağlılar. Sulak alanların korunması nehir havza yönetim planlarıyla uyumlu olursa su kaynaklarımızın verimli kullanımı, ekosistem hizmetlerinin devamlılığı ve biyolojik çeşitliliğin korunması sağlanabilir. Kendimiz olduğu kadar gelecek nesilleri de sulak alanların sağladığı olanaklardan mahrum etme hakkımız yok. Bu nedenle ortak geleceğimiz için göllerimizin ve sulak alanlarımızın korunması artık bizim bir tercihimiz olmaktan çıktı. Bir sorumluluk olarak ele almamız gereken bir konu şeklinde önümüzde duruyor.